Ben Ahmet Öz Çaşkan, 19 yaşındayım. Daha çok bir uzun süre olmadı ancak bir kafe işletmeciliği fikrimiz vardı. Şu anda iki sektörde birden sahadayız inşallah.
Harika. Peki kuruluş hikayesi, kurulduğumuz günden bu yana ne kadar yol kat ettik ve serüven nasıl başladı sizler için?
Serüven seneler önceden düşünüyorduk zaten. Böyle bir kafe işletmeciliği vesaire gibi bir hayaldi aslında bizim için. Yakın zamanda dediğim gibi işletmemizi açtık. Ufak ufak üzerine koya koya artık büyümeye başladık.
Çok güzel. Peki hizmetimizin detaylarına geçecek olursak burada sunmuş olduğumuz hizmetler, ürün ve ürün gruplarımız nelerdir?
Buradaki ürün ve ürün gruplarımız espresso bazlı kahveler, Türk kahvesi, limonata bazlı veya gazoz bazlı kokteyller, pasta çeşitlerimiz, tatlarımız, kurabiyelerimiz gibi ürünlerimiz var. Kokteyllerde özellikle benim spesyal bir ürünüm var. Adını Meet at the Bar koyduk. Böyle güzel bir spesifik isim olsun istedik. Farklı farklı ürünlerimiz var. Mesela kahve bazlı, espresso bazlı ürünlerimizde tiramisu latte'miz bayağı meşhur. Yeni bir ürünümüz var artık. Marshmallowlu latte diyoruz. Üzerine marshmallow yakıp koyuyoruz. Bunun gibi yeni yeni değişiklik ürünler denemeye çalışıyoruz.